2025'in meslekleri, geleceğin kariyerlerine hazır mısınız? Dünya 4,5 milyar yıldır birçok canlıya ev sahipliği yaptı. Bizim bildiğimiz insan türü yani Homo sapiens bu serüvende son 50 bin yıldır sahnede. İki ayağı üzerinde duran, ellerini ustalıkla kullanabilen ve en önemlisi geleceği planlayabilen bir tür olarak diğer canlılardan ayrışıyoruz. Üst bilişsel işlevler yani stratejik düşünme, mantık yürütme ve sorun çözme yetileri insanı insan yapan özelliklerin başında geliyor. Yaklaşık 10 bin yıl önce atalarımız avcı toplayıcıydı ve dünya nüfusu yalnızca 5-10 milyon civarındaydı. Ancak her geçen 1500 yılda bu sayı iki katına çıktı. 17. yüzyılda dünya 500 milyon insana ev sahipliği yaparken 20. yüzyılın başında 2 milyara ulaştık ve bugün 8 milyara yaklaştık. Teknoloji ve bilimle bilgiyi kaydedip sınıflandırmayı, kullanmayı öğrenen insan son 30 yılda internetle de bambaşka bir seviyeye çıktı. 1994'te dünya nüfusunun yalnızca binde 4'ü internete erişim sağlarken 2024'e geldiğimizde bu oran %66,2'ye çıktı. Artık dijitalleşmenin hüküm sürdüğü bir dünyada gelecekte bizi hangi kariyerlerin beklediği sorusu önem kazandı. Dijital çağın gereklilikleriyle birlikte meslekler de büyük bir dönüşüm yaşıyor. 2025 yılında yapay zeka, robotik, biyoteknoloji ve veri bilimi gibi alanlarda köklü değişimlere tanıklık edeceğiz. Peki geleceğin meslekleri ne olacak? Gelin 2025'in öne çıkan mesleklerine ve bu kariyerleri planlarken nelere dikkat etmemiz gerektiğine birlikte bakalım. 1. Yapay zeka mühendisliği. İlk olarak yapay zekanın 2025 yılında iş dünyasında en önemli teknolojilerden biri olacağını görüyoruz. AI algoritmalarını tasarlayan ve geliştiren yapay zeka mühendisleri makine öğrenimi ve derin öğrenme gibi teknolojilerle iş süreçlerini otomatikleştirecek sistemler geliştiriyorlar. Yapay zeka mühendisliği diğer mühendislik alanlarında olduğu gibi hem teknik beceri hem de yaratıcı problem çözme yetenekleri gerektiriyor ve 2025'te yapay zeka yani AI mühendislerine olan talep özellikle sağlık, finans, otomotiv ve üretim gibi sektörlerde ciddi şekilde artacak. İkincisi veri bilimciliği. Günümüz dünyasında en değerli kaynaklardan biri haline gelen verinin değeri 2025 yılında daha da artacak. Büyük veri kümelerini analiz eden, bu verilerden anlamlı sonuçlar çıkaran ve iş kararlarını yönlendiren profesyoneller veri bilimcileridir. Hem matematiksel hem de istatistiksel beceriler gerektiren veri bilimciliği mesleğinde aynı zamanda büyük veriyi anlamlandırmak için programlama dilleri ve araçlarını ustaca kullanmalıdır. İş dünyasında stratejik karar alma süreçleri veri bilimine dayandığından veri bilimi uzmanlarına olan ihtiyaç hızla büyüyor. Üçüncüsü, dijital sağlık uzmanlığı. Sağlık sektörü de teknolojiyle birlikte evriliyor ve 2025'te dijital sağlık uzmanları, yapay zeka destekli sağlık çözümleri, teletıp hizmetleri ve dijital sağlık verilerini yöneterek büyük bir dönüşüme imza atacak. Bu uzmanlar özellikle yaşlanan nüfusun sağlık hizmetlerine erişimini kolaylaştırmayı ve maliyetleri düşürmeyi hedefliyor. Bu nedenle dijital sağlık uzmanlarına olan talebin artış göstereceğini söyleyebiliriz. Ve 4. Sürdürülebilirlik uzmanları. Son zamanlarda en çok duyduğumuz kelimelerden biri sürdürülebilirlik. Ancak 2025 yılında sürdürülebilirlik yalnızca bir trend değil, bir zorunluluk haline gelecek. Şirketler çevresel etkilerini azaltmak ve sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşmak için daha fazla profesyonele ihtiyaç duyacaklar. Sürdürülebilirlik uzmanları şirketlerin karbon ayak izini azaltmaya, enerji verimliliğini arttırmaya ve çevre dostu iş stratejileri geliştirmeye odaklanırken aynı zamanda hükümetlerin koyduğu çevresel düzenlemelere uyum sağlama sürecinde de kritik bir rol oynayacaklar. Beşincisi, robotik mühendisliği. Robotik teknolojisi üretimden sağlığa pek çok alanda ilerlemeye devam ediyor. 2025 itibarıyla robotik mühendisler otomasyonu sağlayacak ve insan gücüne olan bağımlılığı azaltacak robotlar geliştirecek. Yaratıcılık ve teknik bilgi gerektiren bu meslek geleceğin en çok talep gören alanlarından biri olmaya aday. Ve 2025'te başarı için öneriler. Geleceğin mesleklerine hazırlanırken değişime açık olmak ve öğrenmeyi sürdürülebilir bir alışkanlık haline getirmek şart. Teknik beceriler kadar yaratıcılık, problem çözme ve iletişim gibi soft skill denilen yetkinlikler de ön plana çıkıyor. Birden fazla disiplinde çalışabilme yeteneği geleceğin en değerli becerilerinden biri olacak. Ve çok sevdiğim bir söz. Gelecek de bir gün gelecek. Evet, gelecek de bir gün gelecek diyoruz. Dünya hızla dönüyor, teknoloji sınırları yeniden çiziyor ve bu dönüşümde kendi yolumuzu bulmak bizlere düşüyor. Geleceğin meslekleri bizi bekliyor ama bu mesleklerin sadece sahip olduğumuz teknik bilgilerle değil, hayal gücümüz, esnekliğimiz ve sürekli öğrenme isteğimizle bizi biz yapacağını ve fark yaratacağımızı unutmamalıyız. Başarı kim olduğumuzu keşfetmekten ve dünyaya nasıl bir iz bırakacağımıza karar vermekten geçiyor. Şimdi kendimize sormamız gereken soru şu: geleceğe yön verecek o meslekleri seçecek miyiz yoksa onları bizzat yaratacak mıyız? Cevap bizde, gelecek bizde. Ve geleceğin mesleklerini daha iyi anlayabilmeniz için ek kaynak önerilerim mevcut. Bunlara da LinkedIn'deki makalemden ulaşabilirsiniz. Yine LinkedIn makalemizin linki de aşağıda ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.